Ve stüdyodaki konuğuma dönüyorum. Galip Ölmez, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Yako Groups kurucusu ve yönetim kurulu başkanısınız. Sizin alanınız Tiny House, yani Türkçesi küçük evler. Böyle bir Türkçe isim oturdu mu bu arada?
Henüz jargona küçük evler ya da minik evler olarak oturmaya çalışıyor ama uluslararası ismi Tiny House kullanılıyor.
Tiny House. Sosyal medyada çok e, rastladığım bir kavram. Oradan başlayalım isterseniz. Tiny House nasıl bir konsepttir ve e, bir çözüm olur mu e, işte konut sıkıntısı yaşanan durumlarda?
Tiny House
Bir alternatif olur mu ya da?
iki bin sekiz yılında Amerika'daki mortgage kriziyle başlayan bir akım. Burada esasında konut fiyatlarının Amerika'da çok fazla artmasından kaynaklı insanlar daha minimal, daha ekonomik ve daha ergonomik yapılara geçmek istediler. Burada da Tiny House'lar bunun sembolü oldu. Bu giderek dünyada yaygınlaştı ve şu anda da e, özellikle konut fiyatlarındaki bu kadar artış ve krizler, özellikle ilki pandemi, sonrasında bu afet durumları ve gelecek tekrar afet durumlarına karşı Tiny House tamamını kapsayıcı bir sembol yerleşim formu, bir yaşam formu olarak göze çarpıyor.
Ne kadar tiny bu evler, ne kadar <laughs> küçük?
Tiny House'lar şu anda e, kaliteli bir tiny house, yani yaşanabilir, uzun dönemli beş yüz bin T L'den başlayarak e, metrekaresine o modeline göre artış sağlıyor.
Türkiye'de ne kadar farkındalık var ve ne kadar yaygın, nerelerde yaygın ya da varsa ya da nerelerde var diye sorayım, yaygın daha e, olmadığını düşündüğüm için.
iki bin on yedi yılında ilk Türkiye'de tiny house ürettiğimizde e, arama motorlarına tiny house yazdığımızda Türkiye'de bir tane bile içerik yoktu. Tiny house dediğimizde hiç kimseye hakkında bir bilgisi yoktu. Biz de ilk ürettiğimizde insanlar çok komik bir yapı olarak görüyordu. Tekerlekli bir yaşam formu mu olur şeklinde. Gelişen zaman içerisinde şu an on kişiden sekizi tiny house hakkında bilgi sahibi, fikir sahibi. Bu önemli. İnsanlar tiny house'u biliyorlar. Çünkü tiny house'lar biraz da kendini işte bu pandemi yaşadığımız süreç, afet yaşadığımız süreçte kendini gösterdi. Çünkü imarsız arazilere şu anda tek yasal çözüm hmm. tiny house'lar. Çünkü tiny house'lar bir yapı değil esasında.
E, bunların hepsi mobil mi?
Şöyle literatürde tiny house ve tiny house on wheels, yani tekerlekli tiny house olarak geçiyor ama Türkiye'de tiny house denildiğinde akla gelen ve yerleşmiş kalıp plakalı, ruhsatlı karavan hüviyetinde bir yaşam formu.
Peki o zaman şunu da sorayım. Herhangi bir yerde e, bu tiny house'un içinde yaşayabiliyor mu isteyen?
Yani burada regülasyon nasıl olacak? Yani nereden izin alması gerekecek? Nasıl bir süreç işleyecek orada?
Buradaki tiny house'un konulacağı arazinin vasfı çok önemli. Eğer bir arsa vasfındaysa burada devreye ilgili belediyeler ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü devreye giriyor. Siz tiny house'unuzu yer bağlantısı olmadan bir yere konumlandırdığınızda bununla alakalı şu anda herhangi bir yasal engel yok. Çünkü bu yapı kayıt belgesi gerektirecek bir yapı değil. Yani sizin kendi arabanızı oraya koyduğunuz gibi düşünün. Bu da ruhsatı olan bir karavan. Ruhsatında karavan yazıyor. Dolayısıyla sizin vasıtanızı bir arsanıza koymanıza herhangi bir engel yok. Eğer tarla hüviyetinde ise sizin araziniz, o zaman tarla vasfını yitirmeyecek şekilde konumlandırabilirsiniz. Ee, burada şu çok ön plana çıkıyor. Ben tiny house aldım, her araziye koyabilirim, doğru bir yaklaşım değil. Sit alanlarına koyamazsınız mesela.
İznini alacaksınız. Konulabilecek yerler var. Onun için de belirttiğiniz yerlere başvurmak gerekiyor.
Doğru. Doğru.
Peki şimdi e, deprem bölgeleri için özellikle e, ne kadar e, alternatif olabilir konteynera e, kıyasla ve e, var mı böyle bir e, planlama, kullanım?
Şu anda biz de yoğun bir şekilde bunu dile getiriyoruz. Ulusumuzun kökeni esasında köy sistemi. Daha sonradan tekrar biz şehir sistemine bir geçiş yaşadık. Yani apartmanlar, siteler, sanayinin şehirlere kaymasıyla birlikte bu tarz krizler bize tekrar köye dönüşün bir kapısını açtı. Afet bölgelerinde özellikle modern köyler, tiny house'larla modern köyler kurulur ise hem o bölgede yaşayan kişiler doğa içerisinde daha iyi rehabilite olacak, hem de toplu konutlara istinaden yüzde yetmiş beş oranında bir zaman kazanmış olacağız, daha hızlı, yüzde elli oranında da bir maliyet tasarrufu sağlayacağız. Bahsetmiş olduğumuz modern köyler neleri kapsıyor? Sosyal donatıları içine alan bir yaşam formları, spor imkanlarının olduğu, sosyal imkanların yer aldığı, esasında insanların doğa içerisinde tarım ve hayvancılığın da yapabileceği müstakil bir yerleşim diyoruz. İçinde eğitim imkanlarında vesaire de. Yani tamamıyla bir modern köy projeleriyle ülkenin geleceği şekillendirilebilir.
Maliyetleri nasıl bu işin? Ve ne kadar güvenilir?
Maliyetleri toplu konutlara göre bir defa güvenilir. Çünkü Altında tekerlek olması yapısıyla veya tekerlek olmadığını varsayın, müstakil yapısıyla bir defa depremlere karşı tamamıyla güvenilir bir yapıda. Maliyet anlamında da çok fazla maliyet sağlıyor. İşte yüzde elli oranında biraz önce bahsettim. Daha uygun.
Yok yok, yani fiyatları mesela e, daireyle kıyaslayın. Ne kadara mal oluyor? Ne kadara alabiliyor insanlar ya da. Şimdi deprem ayrı bir konu. O çünkü idareyle halledilecek bir konu.
Doğru.
Onu zaten söylediniz. E, bireysel olarak nasıl?
Bireysel olarak İstanbul'dan eğer örnek verecek olursam, İstanbul'da bugün bir e, bir artı birin ev maliyetleri üç üç buçuk milyon civarlarına e, ulaştığını varsayarsak kırk metrekare, tiny house'ların da en yüksek metrekaresi kırk metrekare. Yani yedi yüz bin liraya vesaire geliyor. Yani arada baktığınızda beş kat kadar bir fark var.
Dünyada en çok nerede yaygın bu konsept?
Amerika'da ve özellikle Hollanda'da çok fazla yaygın. Çünkü özellikle Hollanda'da arazilerin az olması ve toplu konutlara izin verilmiyor olması hükümet tarafından da tiny house'ların desteklenir bir e, formuna geçmesine sebep oldu. Ülkemizde de hızla yaygınlaşıyor ama her şeyden önemlisi tiny house ile alakalı bizim ülkemizde yıllardır bunu dile getiriyorum, bir yönetmelik şart.
Bir şey yok şu an.
Şu anda yok çünkü bir üreticinin nasıl olması gerektiği, bir tiny house'un nasıl olması gerektiği, bittikten sonra bunun denetiminin nasıl yapılması gerektiği ile alakalı bir kesinlikle mekanizma işlemesi gerekiyor. Çünkü biz yapmış olduğumuz tiny house'larda ihracat da yapıyoruz. Uluslararası e, sertifikalara olan mesela boyalar kullanıyoruz. Elektrik malzemeleri yanmaz kullanıyoruz. Ancak bunların hiçbirini yapmayan bir üreticiyle denk gelip aldığınızda ahşap yapısıyla yanabilir. Hmm. Ve bunun da kimin yaptığını bulamazsınız.
İşte yani tabii güvenlik başlığına biraz bunlar da giriyor. Tabii ki yani denetim olmadan hiçbir konsept hayata e, geçse de sürdürülebilir olmuyor. Ama Tiny House'un sanırım sürdürülebilirlik başlığında bir başka işlevi de var. Hani dünyada kaynakların e, tükenmesi, e, işte iklim krizleri vesaire biraz bu konseptleri de e, öne çıkarıyor, ön plana getiriyor, öyle değil mi? Yani arkasında yatan e, itici güçlerden biri de galiba bu gidişat.
Tiny House'un avantajlarından bir tanesi de sizin de ifade ettiğiniz gibi sürdürülebilir yaşam tarzı. Yani kendi enerjisini güneş panelleriyle üretebilen, imar kirliliği yaratmayan, bir betona ihtiyaç duymayan, sıfır atık uygulayabileceğiniz ve karbonun emisyonunu azaltabileceğiniz, tamamıyla doğaya uygun bir
Sıfır atık nasıl oluyor?
atıkları foseptik tanklarıyla daha sonradan dönüştürülebilir şekilde tiny house'larda kullanabiliyorsunuz. Yani pis suyu ve gri suyu ayırarak daha sonra onu tekrar dönüştürebiliyorsunuz. Bu mesela teknelerde yapılan bir konu. Bunu tiny house'larda da yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde güneş panelleriyle kendi enerjisini de üretebiliyor.
Tiny House'lar.
Peki Galip Ölmez, çok teşekkürler katıldığınız, bize Tiny House'ları <laughs> anlattığınız için. İyi akşamlar. Burada noktalayalım altmış dakikayı.
İyi akşamlar.
Yarın yine görüşeceğiz. İyi akşamlar, hoşça kalın.